Bir doktor hastasından ilacını sekiz saatte bir içmesini istiyor. İlaç kutusunda otuz hap olduğuna göre ilaçlar kaç günde biter? Şimdi bakın, bizden gün olarak istemiş ama bize ipucunu saat olarak vermiş. O zaman biz diyeceğiz ki hemen bir gün yirmi dört saattir. Değil mi? Yani şunu bulmamızı istiyor. Acaba yirmi dört saatte, yani bir günde kaç tane ilaç alıyoruz? Öncelikle bunu bulacağız. Bakın bu yirmi dört saat olsun. Düşünün ki bu yirmi dört saatimiz sekiz saat geçiyor aradan ve ben bir ilaç içiyorum. sekiz saat geçiyor aradan bir ilaç içiyorum. sekiz saat geçiyor, bir ilaç içiyorum. Ne yaptım? yirmi dört saati böyle sekiz saat sekiz saat olacak şekilde böldüm. Yani yirmi dördü sekize bölersek bulacağız. yirmi dördün içinde sekiz üç kez var. sekiz kere üç yirmi dört. Gördüğünüz gibi burada bir günde üç tane ilaç içiyormuşuz. Öncelikle bunu bulduk. Elimde kaç tane ilaç var? otuz tane ilaç var. Hemen bunu da gösterelim. Diyelim ki burada ilaçları ben buraya serdiğimi düşünün. otuz tane ilaç var ve ben bir günde üç ilaç içiyorum. Şimdi bakın gün sayısına ulaşmaya çalışıyorum. üç ilaç içtim, bir gün oldu. üç ilaç içtim, bir gün geçti. üç ilaç içtim, bir gün daha geçti. Bu sefer ne yaptım? otuz tane ilacı böyle üç tane üç tane olacak şekilde ayırdım. Benim için her biri bir gün demek çünkü. otuzu üçe böleceğim. Burada olduğu gibi üçün içinde üç bir kez var. sıfırın içinde üç yok. Gördüğünüz gibi on günde bitiyormuş bu ilaçlar.